Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve eshabihi ecmain. Bugün 6 Şubat 2024 Salı günü. Bugün sabah kalktığımda <clears throat> önce bir haberlere bakayım dedim. Bugün sizinle samimiyetle bir şeyler paylaşmak istedim. İçimden geldiği gibi. Çünkü bugün ders yapayım, ses kaydı alayım gibi bir düşünce yoktu kafamda. Arkadaşlarımın, çoğu arkadaşımın bildiği gibi Diyarbakır'dayım ben şu anda, oğlumun yanındayım. Bugün bambaşka planlarım vardı. Fakat sabah uyandığımda birdenbire önce haberlere bakayım dedim. Geçen yılki depremden bahsediyordu. Bir yıl olmuş. Allah o şekilde olanların hepsine yardım etsin. Çok zor durumda yaşadılar. Burada benim oğlum da yine geçen sene de buradaydı. Hatta kızım da yanındaydı. Çok zor durumlar yaşayanlar vardı. Onların durumları yine onlara göre bayağı iyiydi. Ama yine de günlerce tabii okulda kaldılar. Kar, diz boyu kar vardı geçen yıl. Bu sene öyle değil. Dışarıları daha normal. Çok zor günler geçirdiler. Allah bütün zorlukta olanları, her türlü maddi ve manevi sıkıntıda olanları kurtarsın. Böyle uyandım bugün, televizyonda haberlere baktıktan sonra hiç ders yapayım, ses kaydı alayım gibi bir düşünce yokken birdenbire bugünün gün ve kıymetine binaen Miraç sohbetleri böyle kalbime dizildi. Bu aklıma gelenleri de sizle paylaşmak istedim. Eksiğiyle, yanlışıyla. Hepimizin kandili mübarek olsun. Cenab-ı Hak hepimize bu seyr-i suluk yolunda, sırat-ı müstakim, sıratullah yolunda her birerlerimize bireysel olarak miracı nasip etsin. Hayatımızda, namazlarımızda, düşüncelerimizde, her türlü, her gün, her dakika miraç etme şerefine ulaştırsın inşallah. Aklımdan, kalbimden dökülenleri sizle de paylaşmak istedim. Tekrar kandilimiz mübarek olsun inşallah. Miraç hadisesi bilindiği gibi Peygamber Efendimizin önce Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya, yani Sidretül Münteha'ya kadar yürütüldüğü, oradan da yükseldiğini konu alan bir hayatının bir bölümü ve çok önemli bir bölümüdür. Burada Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimeler çok fazla Miraç olarak, yani Miraç hadisesi açık seçik olarak beyan edilmemiştir. Bu daha çok hadislerde bize bilgiler gelmiştir. Ben bunu çok düşünmüşümdür. Bu kadar önemli bir hadise nasıl olur da ayetlerde belirlenmemiş diye. Bunların hepsini kısa kısa aklıma gönlüme geldiği gibi sizinle paylaşacağım. Bazı kaynaklara da küçük küçük baktım. Tabii Miraç hadisesi açık seçik ayetlerde belirtilmemiş. Bana göre bunun açık seçik belirtilmemesindeki hikmet, bunu Peygamber Efendimiz belki uykuyla uyanıklık arasında sadece ruhani olarak ya da fiziki olarak Cebrail Aleyhisselam vasıtasıyla göklere yükseltilmiş de olabilir. Bu eğer açık seçik olsaydı bu net olarak belirtilmiş ve Peygamber Efendimizin şahsında yaşanmış, orada kalmış bir hadise olarak olabilirdi. Bunun belirtilmemiş olmasındaki hikmet, bu olayı Peygamber Efendimizin zatında bizlerin de yaşaması, az önce dediğim gibi gerek seyri suluk yolunda, gerekse dünya hayatımızda, maddi ya da manevi düşüncelerimizde her an hiçbir zaman belli bir noktada durmayıp yükseliş sağlamamızın gerektiğini, fikirde yükseliş de olabilir, fiziki belli bir yerdesindir, yükselirsin, bulunduğun makamda yükselirsin, bulunduğun işte yükselirsin. Yani dediğim gibi herhangi bir yerde yükselmenin olabileceği için bunu da bireysel olarak her birerlerimizin yaşaması için belki de Peygamber Efendimiz olarak sadece kalmamıştır. Bizlere de yansıyacağı için orası gizli bırakılmış olabilir. Herkesin kendi anlayışına bırakılmış olabilir Cenab-ı Hak tarafından. Miraç kelimesi mim, ayın, ra, elif, cim harflerinden meydana gelmektedir. Bilindiği gibi ebced hesabı vardır. Bu ebced hesabı harf değerlerini bildirir. Mim ebced hesabına göre 40 değerindedir. Ayın 70, Ra 200, Elif 1, Cim de 3'tür. Şimdi bunları çoğu kitaplarda detaylı olarak anlatılmıştır. Hem tasavvufi bilgiler olarak hem zahiri bilgiler olarak anlatılmıştır. Burada ben dediğim gibi sadece kendim ve ablalarım ve kardeşlerime sizle paylaşacağım için, sadece gönlüme gelenleri paylaşmak istediğim için şöyle bir çalışma yaptım ben. Mim 40, ayın 70, R 200 dedim. Bunların sıfırlarını kenarıya koyduğumuz zaman mim 40, yani sıfırını düşünmediğimiz zaman 4. Burada şeriat, tarikat, hakikat, marifet. Yani her mertebede kendinin miracını, yani şeriat mertebesindeyken şeriat miracını. Bu nasıl olabilir şeriat miracı? Cenab-ı Hakk'ın İslam'daki bize verdiği İslam'ın şartları ve imanın şartlarını en zahiriyle, zahir şekilde yaparak buradaki miracımız. Tarikat mertebesindeki miracımız duygularımızın biraz daha kuvvetli, şeriata göre namazı kılarız, yine tarikatta namazımızı kılarız, daha duygulu, düşüncede biraz daha deruni olarak yaparız ama yine şeriat minvalinde gideriz.
Hakikat mertebesindeki miracımız bu iki mertebeyle birlikte düşüncelerimizi Cenab-ı Hakk'ın isimlerine yönlendirerek isimler mertebesinde, yani eğer Celal, Cemal, Kahhar, Hadi, Mudil gibi 99 ve hatta sonsuz esma ve isimleri bu kainatta görerek bu şekilde düşüncede miracımız. Çünkü artık buralarda fiziki miraç durmak zorunda, çünkü biz uçamayız. Ne yapacağız? Düşüncemizi uruc ettirmek zorundayız. Burada hakikat mertebesinde, yani esmaları daha deruni düşünerek, onlara daha mana yükleyerek hakikat mertebesinin miracı. Marifet mertebesinin miracı ise bu isimleri ve sıfatları kendi bünyemizde yaşayıp başkalarına da aktararak başkalarının da miraç etmesine vesile oluruz. Bu da marifet mertebesinin miracı. Evet, ayın 70 dedik. Bunu da 7 olarak düşündüğümüzde 7 nefs mertebesi vardır. Bu da her zaman denildiği gibi emmare, levvame, mülhüme, mutmainne, raziye, merziye, safiye. Bu mertebelerde de zaman zaman zamanın geçmesiyle birlikte emmareden levvameye, levvameden mülhimeye, mülhimeden mutmainneye ve orada da aynı zamanda yukarıda dediğimiz gibi hakikat mertebesinin esmaları mutmain makamına geldiği zaman o orada da onlarla birlikte yine marifet mertebesiyle, çünkü buraya geldiğinde Cenab-ı Hakk'ın ne yapıyoruz? Mutmainne makamında ya eyyetühen nefsül mutmainne, ey mutmain olmuş nefis, irci'i ila rabbik, artık Rabbine dön. Yani artık seni terbiye eden Rabbine dön, onu tanı, onu bil ve oradan Rabbinden de Rabbül Erbab olan Allah'ı ne yapmaya çalış? Müşahede etmeye çalış diye orada Cenab-ı Hakk'ın bireysel çağrısı olduğu için buradaki, yani Miraç derken buradaki ayının 7 nefis mertebesinde bize bunları anlatmaya çalıştığı Cenab-ı Hakk'ın kalbime buralarda da bu şekilde geldi ve aynı yine bu Wikipedia'dan da aldığım bilgiye göre, oradan da biraz bakmak istedim zahir bilgi olarak da, 7 nefis mertebesinin her mertebede çıkışı o mertebenin miracı. Emmareden levvameye çıktın, orada bir miraç yaşadın. Levvameden mülhimeye çıktın, yine bir miraç. Çünkü miraç demek aynı zamanda merdiven, yani basamakları tek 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 çıkmak. Birdenbire birinci basamaktan 10. basamağa asla çıkılmaz. Ne zahirde ne batında. Ondan sonra R geliyor. Dediğimiz gibi R'nın da 200, yine sıfırları düşünmezsek o da 2. Bu ilimleri 2 zahir ve batın olarak yaşamak ve elif dedik. Elif dedik. Elif de bir Cenab-ı Hakk'ın uluhiyeti, uluhiyet makamını idrak edebilmek.
Miracın son harfi de cim, cim de 3. Bu da ilmel, aynel ve hakkal yakın mertebelerini en güzel şekilde yaşayarak bu da buranın miracı olmuş oluyor. Miraç gecesi, regaib gecesi dediğimiz gibi hep bu olaylarda dikkat edersek hep gece. Mesela Miraç gündüzü ya da regaib gündüzü, Mevlüt gündüzü denmemiş. Neden gece denmiş? Bu da çok ilgimi çekmiştir benim her zaman. Çünkü gece her şeyin örtüldüğü, uyanık kalanların çok az olduğu, daha herkesin dinlenme ve uyku zamanının olduğu, yani o anda Cenab-ı Hakk'ın amayet mertebesinin her şeyi kapladığı gibi, ışığı söndürdüğümüz zaman hiçbir şeyin görünmediği gibi o gecenin kıymeti çok önemli olduğu için, çünkü Peygamber Efendimiz'e de ayet-i kerimede feteheccet bihi nafiletellek diye ayet-i kerimesinde gecenin bir kısmında kalk, senin için farz olan namazı kıl diye Peygamber Efendimiz'e çağrı gelmiştir. Onun zatında da işte bize gecenin kıymeti belirtilmiştir. Gecenin bereketi diye bir şey vardır. Her ne gelirse gelsin kendi başımıza, mesela ben onu yaşıyorum. Gecenin bir vakti eğer oturabildiysem, bir şeyler yazmaya başladıysam ya da bir şeyler düşünmeye başladıysam gelen şeyler daha bereketli ve daha feyizli geliyor. Bu yüzden gündüz çünkü işimiz, gücümüz, çoluğumuz, çocuğumuz var, bireysel olarak düşündüğümüzde yapmamız gereken görevlerimiz var. Ama gece herkes istirahate çekildiğinde ne yaparız? Dış bünyemizin hizmet edeceği kişilerin hizmetimizi bitirdiğimiz zaman iç hizmetimiz, yani Rabbimizi tanıma, kendimizi tanıma gibi işleri de ne yaparız? Geceye bırakırız. O yüzden gecenin kıymeti çok farklıdır, çok başkadır. İşte bu yüzden de bu gece, mübarek zamanları da hep gece diye söylenmiştir. Miraç hadisesi bizim inancımıza göre dediğimiz gibi Peygamber Efendimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürütüldüğü o andır. Fakat diğer inançlarda da Miraç hadisesi hep vardı. Mesela İslam'da olduğu gibi diğer inançlarda şu şekilde söylenmiş. İyi ruhlar ölümden sonra gökyüzüne, cennete yükselirken kötü ruhlar yerin altına iner, cehennemde azap çekerler. Göğü Tanrı'ya mekan olarak seçen inanç sistemleri kullanılan İsra, Mescid-i Haram, Mescid-i Aksa, Sidretül Müntaha, Kab-ı Kavseyn gibi birkaç deyim veya cümlecik üzerinden değişik rivayetlerle desteklenerek senaryolaştırılmıştır. Evet, yani buradan ne anlıyoruz? Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın kavimleri, toplulukları ve daha önceki peygamberlerin, her toplumun kendine göre bir Miraç hadisesi yaşanmış. Çünkü dediğimiz gibi Miraç öyle bir seferlik bir kişiye has özel bir şey olsaydı eğer, bu Kur'an-ı Kerim'de nasıl ki açık açık belirtildiğine göre bazı hikayeler, bu kadar önemli hadise de mutlaka açık seçik delillerle beyan edilirdi, açıklanırdı hepimize. Hepimiz biliyoruz ama yine oraya da değinmeden geçmek istemedim. Peygamber Efendimizin o Miraç hadisesini yaşadığı dönemde en zor senelerinden biriydi, en hüzünlü senelerinden biriydi. Çünkü onun en büyük destekçisi olan Hazreti Hatice'yi o sene kaybetmişti ve o zaman artık etrafındakilerden, yani inanmayanlardan öyle bir tazyik altında kalmıştı ki, çünkü Peygamber Efendimiz bir toplulukta oturduğunda şöyle demişti: Allah'ın azabı şu dağın arkasında, eliyle çok yakın bir dağı göstererek Allah'ın azabından nasıl korkmuyorsunuz? Halbuki o şu dağın arkasından gelecek kadar yakındır diye bunu konuşmalarında bahsetmişti. Fakat üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra Peygamberimizi alaya alanlar, hani sen azap gelecekti diyordun, yakındı, ne oldu? Allah sana küstü mü? Senin Rabbin sana küstü mü? Diye Peygamber Efendimiz'e alaya aldıklarından, bir taraftan da böyle bir kayıpları olduğu için gerçekten onun o anki yorgunluğunu onu sevenler omuzlarının düştüğünden bile anlamışlar. Çok hüzünlü bir seneymiş. Ya Rabbi bana ne zaman yardım edeceksin diye uzun uzun ağlayarak, hatta hatta kendini uzlete, yalnızlığa çekerek o şekilde kalmayı tercih ettiği dönemlerdenmiş. Yine böyle üzüntülü olduğu bir zaman da Cebrail Aleyhisselam'ın gelip Allah'ın ona olan vahyini, ya Muhammed sen o zamanı uzun zannetme, sizin meleklerin bir gecede inip çıktığı, bu da yine ayet-i kerimedir sanırım, Necm suresinde geçiyordu. Meleklerin bir inip çıktığı, yani uruc ettiği ve yeryüzüne indiği tek bir zaman sizin senelerinizle 50 ya da 50 bin senedir. O yüzden sen hüzünlenme, o senin vaat ettiğin azap gelecektir diye Peygamber Efendimiz ne yapmıştır? Biraz içine su serpmiştir. Miraç hadisesi Peygamber Efendimizin peygamberliğinin 9. senesinde meydana gelmiştir. Bu da çok ilginçtir. 9. sene bizim yolumuzda da 9. ders Museviyet mertebesi, yani esma mertebesini manevi olarak yaşadığımız mertebedir. Yani isimleri daha güzel tanıma mertebesidir. Demek ki Museviyet mertebesine gelindiğinde o zaman manevi olarak ruhen anlayışımızda bir genişleme, bir yükselme olması gerekiyor. Eğer olmuyorsa dönüp tekrar kendimizi bir muhasebe etmemiz gerekiyor.
İşte biz de bu zahir anlatımlardan sonra bunu kendimize çevirdiğimiz zaman, az önce dediğim gibi bu seyri sülûk, sırat-ı müstakim, sıratullah yolunda her birerlerimizin bir sürü acıları, hastalıkları, aman ya Rabbi artık sen bizi ne zaman göreceksin, bizi unuttun mu ya Rabbi dediğimiz anda Rabbimiz bize mutlaka ama mutlaka bir yardımını bir şekilde gönderecektir. Ancak gelmiyorsa bize o yardım, sürekli bir eziyet içindeysek mutlaka kendimizi bir muhasebe etmemiz lazım. Eğer karşımıza çıkan herhangi bir şey, bu mal, mülk de olabilir, evlat, ana, baba, eş sevgisi de olabilir. Kalbimize düştüğü anda çok uyanık olmamız gerekiyor. Aman ya Rabbi, onu bana sen verdin, ben seni seviyorum ya Rabbi deyip o karşımıza çıkan sevginin hak sevgisinin üzerine çıkmaması gerekiyor. Çıktığı anda içimize dönüp aman ya Rabbi, estağfurullah deyip tövbe-i istiğfara yönelmemiz gerekiyor. İşte böyle yaptığımız zaman safları hiçbir zaman sıklığını bozmamış oluyor, gevşetmemiş oluyoruz. Nerede olursak olalım, çarşıda olalım, pazarda olalım, yemek yapalım, hiçbir şekilde Cenab-ı Hak'la bağlantımızı koparmamış oluyoruz. İnşallah Rabbim bu söylediklerimi önce kendi nefsime duyursun. Her birerlerinizin de duasını talep ediyorum. Bugün inşallah hepimiz birbirimize dua edelim. Bu yolda hep birlikte ta ki Cenab-ı Hakk'ın Livaül Hamd sancağı altında toplanıncaya kadar Rabbim bizi Miraç'tan alıkoymasın inşallah. Son olarak da Miraç hadisesinde Peygamber Efendimiz Miraç dönüşü bize hediye olarak 5 vakit namazı ve Bakara suresinin sonu olan hepimizin de bildiği gibi Amener Resulü suresini hediye olarak getirmiştir. Biz de akşam Zoom'da da benim bu sureyi, bu ayetleri içine alıyordu Zoom'da verdiğim derste de. İşte orada da Cenab-ı Hak ne diyor? Amener Resulü bima unzile ileyhi min rabbihi vel müminin. Yani Peygamber Rabbinden kendisine ne indirdiyse ona iman etti, müminler de onunla iman ettiler diye başlayıp sonunda da dua ile bitirdiğimiz vafu anna vafir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Yani Rabbimiz bizi galip eyle, bizi mağfiret eyle ve gücümüz olmayan şeyleri de bizim üzerimize yükleme diye Rabbimize dua edelim. Hepinizi saygı ve sevgiyle kucaklıyorum. Tekrar Miraç kandilimiz mübarek olsun.